Bu ne demek oluyor Möhteber?
Ne oluyor?
Diyorum yani bu dışarıdaki karılar ne yapıyorlar, bana niye saldırıyorlar ki ne?
Vallahi ben bilmiyorum ki.
Ha Kelindir ağam, o karılar sana saldırmıyorlar. Karılar senin ağalığına bir de erkekliğine saldırıyorlar.
Kızım bırak Allah aşkına bir çekil. Çekil diyorum sana, gelme üstüme üstüme. Ya siz dellendiniz mi? Ha? Sizin hiç işiniz gücünüz yok mu? Niye karılarla erkekleri birbirine düşman ediyorsunuz?
Vallahi biz kismeye kismeye düşman etmiyoruz. Biz eşitlikten yanayız.
Eşitlik mi? Vay vay vay, yerim ben sizin eşitliğinizi. Neymiş? Karılar oturacakmış, erkekler tarlada tapanda ırgat gibi çalışacaklarmış, öyle mi? Böyle bir seçim vaadi olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ki ne?
Sana ne be bizim seçim vaadimizden? Ha, Kelindir ağam, yoksa sen bizim siyasi danışmanımız mı olacaksın?
Ben bu konuda sizinle muhatap olacak değilim Kabelyalı Hanım. Lütfen gelme üstüme.
Vaveyli, baba ağa, biraz sakin ol. Siti kız sana çay koysun onu iç ha.
Yok kızım yok. Ben çay may içmem bu dedikoducularla.
Dedikoducuyla mı? Ben mi? Tövbe.
Benim arkamdan sağda solda konuşuyor musun ama?
Vallahi senin arkandan neyi konuşmuyorum. Sen benim hiçbir şeyim değilsin bile.
Öyle demiyorlar ama.
Ya kim ne diyorsa diyor. Ben kisvenin ağzının kirasını ödemiyorum.
Bu sefer bu işten öyle kolay kurtulamayacağın, yakayı sıyıramayacağın sağ diyeyim ha.
Vallahi artık ben çok meşguliyetli bir karıyım. Hani benim vaktim yok. Hayır yani söyleyeceklerini söylediysen de haydi çekilebilirsin. De haydi.
De haydi.
Ne? Ben senin Cemil'in miyim ki ne çekileyim Möhteber?
Ay Allah esirgesin. Ya vallahi yani işte şu tatlı gelinimin büyük hatırı için ben seni buraya kabul ettim. Dünürüm.
Ne? Dürüm mü?
He, dünürüm değil misin ki? Dünürüm.
Sus. Möhteber. Sus. Sakın. Sakın ağzına o kutsal dünürlük müessesesini bir daha alma. Arsız. Bekle bakalım Möhteber. Görürsün. El mi yaman, bey mi yaman? De haydi.
He, asıl sana de haydi.
Adam bezimizi çaldı.
Bari bir çay içeydi. Ama içmedi. Böyle oldu. Evet böyle oldu.
Selamun aleyküm beyler. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Yok yok sağ ol sağ ol sağ ol canım benim, yok sağ ol. Ya eksik olmayın. Bundan kelli hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksiniz. Ha beni seçerseniz her biriniz hak ettiğiniz hayatı yaşayacaksınız.
Allah seni başımızdan eksik etmesin. Pamuklu.
Amin amin.
Sen bu sevdadan vazgeç Muhteber bacı. Bu kadın işi değil.
Asıl bu kadının yapacağı iş. Aha da kadınlar her yerde emek sarf ediyorsa, aha da böyle alınlarının terlerini döküyorlarsa, hele de yönetmesinler, bal kimi de yönetirler ha. Ha zaten sizin karınız, bacınız anda bana destek veriyor. Ama yetmez. Ben sadece kadınların değil, her birinizin başkanı olacağım.
Selamun aleyküm ağalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, berhudar olun, berhudar olun. Hoş bulduk. Nasılsınız, nasılsınız? Hoş bulduk, hoş bulduk. De haydi, de haydi oturun, oturun bakalım. Oturun bakalım da şu Pamuk Lady'yi bir dinleyek.
Kalendir ağam, senin ne işin var burada?
Önce bir Pamuk Lady diyeceklerini dersin. Sonra elbet benim de diyecek bir şeylerim var.
Demem odur ki bu hükümranlık ancak beni seçtiğiniz zaman son bulacaktır. Bundan kelli kimsenin önünde eğilmemeniz, ahanda ağla boyun eğmeyeceğiniz bir hayat benle mümkün olacaktır.
Hakikat. O kadar düğün yani.
Ay ben seninle polemiğe girmem Kalender Bey.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman ben de diyeceğimi diyeyim.
Ha.
Sizi de halkla baş başa bırakayım. Sevgili hemşehrilerim, bugüne kadar olduğu gibi bugün de Kalender ağanız sizi düşündü ve yalnız bırakmamaya karar verdi. Size müjdeli bir haberim var. Belediye seçimlerinde artık güvenebileceğiniz, Arkasında dimdik, sapasağlam durabileceğiniz bir adayımız var.
Allah Allah. Kalender adam Pambık Lady'nin yanında yoksa.
Adamsın be, adamsın be Kelindiram, adamsın maşallah.
İnşallah.
Ya durun hele, durun, durun. Bir lafımı bitireyim. Demem o ki ne? Çukurova'nın en müteberli aşiretlerinden olan Bozok aşiretinin reisi, yani kendim olan şahsen bizzat ben, belediye seçimlerinde belediye başkanlığına adaylığımı koymaya karar verdim.
Ne?
Tamam, tamam, ya tamam. Bir durun, bir oturun. Bu daha başlangıç. Bir oturun, bir oturun.
Kesinlikle olmaz. Hayır, kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Ben buna izin vermiyorum.
<laughs> Sana centilmence bir mücadele diliyorum. Pambık Lady, iyi olan kazansın.
Şimdiden geçmiş olsun Kalender Bey.
Neyse Möhteber,
Neyse.
ben senin seçim çalışmalarını bölmeyeyim. Hayırlı olsun, başarılar diliyorum. İyi günler. Allah yardımcınız olsun, yolunuz açık olsun. Ne yapak artık? De haydi.
Asıl sana de haydi.
Haydi.
Sana da de haydi. Yılan. Yılan olacak de haydi. Ağlar! Nerede kaldıydık?
Sen başkan olacaktın.
He? Ben başkan olacaktım değil mi? He? Möhteber başkan! Möhteber başkan! Möhteber başkan! Möhteber başkan!
Neden? Ya ben hayatta ilk defa bir şey başaracaktım ya. Ya onu da çok gördü bu kalender bana.
Ya içini karartma pambıklarım ya. Allah Allah, daha çok çalışacak.
Ha inadına, inadına böyle daha da çok çalışacağız. Daha da çok çalışacağız ha.
Geçmiş olsun Pambık Lady. Senin rüya bitmiş.
Aa, ne bitmesi be? Daha yeni başlıyoruz biz.
Ya bırak Allah aşkına yenge hanım, şunu gaza getirme ya. Kalender Ağa'nın aday gösterildiği yerde sizin borunuz mu öter ya? Nal toplatır size nal.
Ha, kalender ağa hiçbir şey yapamaz. Ben onu tarihe gömeceğim, tarihe. Honda görersin.
Nereye gömeceksin, nereye gömeceksin, tarihe gömecek? Ya kara halinle sen kimi gömüyorsun ya? Bırak elinin hamuruyla erkek işine karışmayı ver.
Bir dakika, o ne demek Baran? Yani biz kadınız diye hiçbir şey yapamayacak mıyız?
Yaparsınız kurban olduğum. Evin içinde istediğinizi yaparsınız.
Bana bak, beni sinirlendirme. Sen çok oluyorsun ama ha. Ya bu ülkede erkek ne yapıyorsa kadın da yapabilir.
Ha, görürük yapabiliyor mu yapamıyor mu?
Ya ben artık sıkıldım bu erkek egemenliğinden. Ya devamlı kadınları küçümsemenizden, aşağılamanızdan. Göreceksin. Möhteber annem kazanacak.
Kız! O da benim gelinim. Duydun mu karını Baran Efendi? Duyup gel sarıl bana, gel sarıl bana, gel. Gel. Aferin benim güzel gelinim. Aferin canım benim, aferin. De gel de otur.
Ki yani biz duranlar olarak bozoklardan daha kalabalığız.
Kimler dedin kimler?
Biz diyorum duranlar.
Vay senin o duranlar diyen diline kurban olurum.
Orada bir dur.
Kurban olurum da sen ne yaptığının farkında mısın gülüm? Yani babana karşı onun rakibini mi destekliyorsun?
Tabii ki desteklerim. Ya sen beni hiç mi tanımadın? Ya kim ki haksızlık yapıyorsa ben onu karşıma alırım. Bu babam bile olsa.
Ya gülüm saçma sapanlama ya. Kalender Ağa'nın aday olduğu yerde bize düşen bellidir.
Neymiş ki ona? Ha?
Möhteber Duran, Kalender Ağa'nın lehine adaylıktan çekilecek. Ve bizler aşiret olarak Kalender Ağa'yı destekleyecek. Olay kapanmıştır.
He, yani şimdi buna sen mi karar veriyorsun Baran Efendi? Ha?
Karşımda duran aşiretinin ağası Baran Duran duruyor. Ben ne dersem o.
Hay pabucumun ağası. Lan ağalık bitti bitti. Beylik bitti gitti.
Ya sen kim oluyorsun da bin yıllık töreye karşı geliyorsun?
Lan ben kim olduğumu biliyorum da. Sen kim olduğunu biliyor musun? He?
Ya yürü git, bir karı inadı yüzünden zaten el aleme rezil ettin bizi. Kardeşini otur oturdur yerde.
Oturmayacağım. Oturmayacağım Baran Efendi. Ama oturtacağım.
Dua et ablamsın. Dua et. Kalk Şirin gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Ben burada Pamuk Lady'mle kalacağım.
Duydun mu karını? Baran Efendi. De haydi. De haydi yıkıl karşıma, yıkıl, yıkıl. Kız! O da benim gelinim. De haydi bir kez daha sarılabilirsin bana. De haydi gel canım. Oy ne tatlısın. Aferin. Ha, tamam hadi gel otur.
Ah! Abim! Abim! Abicim! Abicim!
Ha geldi babam geldi ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi bize yakışan da buydu.
Sağ ol benim bacım, sağ olasın, sağ olasın. Asiye, Asiye, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun benim kızlarım, sağ olun.
Hayırlı olsun. Ben babam Allah utandırmasın.
Sağ ol. İnşallah benim oğlum.
Ya benim babam beni böyle inceden bir arada bıraktın ama olsun arkandayım vallahi.
Tebrik ederim dünürüm.
Sağ olasın. Dünürüm benim.
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol Hazarım, sağ olasın.
Benim babam senin aday olduğunu öğrenince köylü çok mutlu oldu değil mi?
Ne diyorsun benim oğlum? Ya ortalık böyle bayram yerine döndü. Bitti artık bu iş. Allah'ın izniyle bu seçimden alnımızın ağıyla çıkarın artık.
Bravo! İnşallah.
Evet.
Ay inşallah inşallah. Peki Möhteber karısı ne yaptı ağam, he? Mosmor oldu değil mi?
Ne diyorsun? Renkten renge girdi böyle.
Oh canıma değsin oh!
Ama ya merak etmeyin, sanki içimden bir his Möhteber'in geri çekileceğini söylüyor. Baran kendiyle konuşmaya gitti, biliyor musun?
Ya Hazar, oğlum sen okumuş etmiş adamsın. Şimdi ağam kesin başkan değil mi?
Yok Ayşe ana, o işler belli olmaz.
Neden belli olmasın ya? Niye ağamı seçmesinler ki? Herkes ağamı çok seviyor.
Ama işte o işler sevgiyle bitmiyor.
Ah! O müteber karısı sağda solda ahlaksız tekliflerde mi bulunmuş insanlara? Ah!
Ya yok biz öyle demeyelim de.
Sus! Ben anlayacağım, anladım.
Açın lan! Aç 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 aç! İşte! Abam baba!
Gel bakalım Baran gel. Ne ettin? Ablanı ikna edebildin mi?
Ne ablamı ne karımı ikna edemedim.
Nasıl yani? Karını derken?
He, Şirin'i ablamı ikna edeyim derken karımdan oldum karımdan.
Ne?
Ne? Nasıl yani Baran? Şirin. Benim kızım Möhteber'i seçti düğün. Öyle mi?
He Allah'ıma baba. Hem de gözümün yaşına bile bakmadı.
Yalnız ortada garip bir durum var. Şimdi normalde kızlar kocalarıyla kavga etti mi direkt baba evine dönerler. Ama sen direkt kaynata evine dönmüşsün dayıcığım. <laughs> O nasıl yapacağız?
Gitmeyin üstüne, gitmeyin üstüne.
Geçmiş olsun dayıcığım, geçmiş olsun.
He yeğenim he. Karılar bizi madara ediyor işte. Karılar bir oldu, yuvamı yıktı, yuvamı yıktılar.
Vah benim dayıcığım, vah vah vah.
O iş öyle değildir ya. O Möhteber karısı kesin benim kızıma duygu sömürüsü yapmıştır. Benim kızım da tabii duygusal, yufka yürekli, dayanamamıştır. Aynı ben.
Vallahi orası hiç belli olmaz yenge. Yani Möhteber Şirin'e bir vaatte bulunmuş olabilir. Belli mi olur?
Ya hadi Müsellim abi ya. Üf, Möhteber karısı benim kızıma ne gibi bir vaatte bulunabilir ki?
Yani her şey olabilir. Ya bir müdürlük, bir şeflik. Her şey olabilir yani.
Ama işte o işler sevgiyle bitmiyor.
Demek öyle.
Nereye? Allah Allah. Neyse.
Ah dayıcığım.
Evde Ahmet.
Kız ne?
Enayi miyim ben? Ha? Şirin neden Möhteber ablamın tarafına geçti? Bu işten menfaatiniz ne?
Ya Allah aşkına apır sapır konuşma Ayşe ya. Kız sen Şirin'i bilmiyor musun? Asi işte aynı ben. Kesin o Baran'a inadından gitmiştir Möhteber ablanın yanına.
Enayi değilim ben. Hepiniz pastadan payınızı alacaksınız. Bir ben Güttük Ayşe alıp avcumu yalayacak değil mi?
Ya Ayşe bir git, bir git. Valla zaten benim kızım can düşmanımın safına geçmiş sinirim tepemde. Ha bir de seninle uğraşamam ben. Aa.
Siz hele durun, durun. Benim de Güttük Ayşe'ysem sizi edeceklerimi biliyorum.
Oh! Ana, sen kimsin ki ne? Ya sen kimsin bırak?
Möhteber abla, Möhteber abla. Ben Kutluk Ayşen, bu düğün.
Ne yapıyorsun? He, benim kazanacağımı anladı. Suikastten geldin ha. He.
Sessiz ol. Sana hayatının fırsatını sunmaya geldim ya.
Yürü git gittik ya. Senin kime ne hayrın dokundu ki şimdiye kadar? Sen anca o Asiye yılanıyla benim kuyumu kaz.
Möhteber abla, sana başkanın altın anahtarını vermeye geldim.
Neymiş ki ne anahtarı?
Benim kuçum, Gökhan'ım, eğer o seni desteklerse başkanlığı olmuş bil.
Ha senin Gökhan şimdi babası dururken benim niye başkanlığımı desteklesin ki ne?
Ya çünkü sen onu zabıta müdür yapacaksın.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Zabıta müdür yapacaksın, bekçi müdür, bir müdür işte ya.
He, ben şimdi onu müdür edeceğim, o da bana destek verecek.
He he, bak düşünsene, Golender Ağa'nın oğlu bile, Möteber'in kumasının oğlu bile seni desteklerse millet başkasına oy verir mi vermez sana verir.
Ya de gel kurtçuk ya. Sen kendi menfaatın olmasa o insan kişilere o anda böyle bir yudumcuk su bile vermezsin ha. Ha ama şimdi <laughs> tabii ki burada benim menfaatim de söz konusudur. He.
Acaba anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık. Ay, ay, ay canım.
Ablam,
Ay kudüm canım canım.
ablam, ablam, ablam.
Ay canım canım canım.
Hadi ben geç kalmayayım, gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi git, hadi git Ayşe, hadi git. Hadi git Ayşe. Hadi git Ayşe. Başkan Möhteber. Möhteber, başkan. Möhteber, başkan.
Hayırdır? Sen ne diye alayıp da benim torunumu üzüyorsun bakayım?
Ben üzmüyorum anne. Oğlun üzüyor. Beni de torunununa o üzüyor.
Tövbe estağfurullah. Kız benim uşağımda hal mi kalmıştırsa seni üzsün.
Şimdi biz birkaç gün önce doktora gittik. Başka bir doktora gittik. Doktor ameliyat olursa iyileşebileceğini söyledi. Ama belden aşağısının felç kalma riski varmış.
Ne? Kız bu şimdi mi söylenir da?
Ya ne yapayım anne? Ne yapayım? Kimseyi söylememi istemedi. Tutturdu ameliyat olacağım diye. Vazgeçiremiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Uy, felç kalma riski varsa ha bu çocuk ne diye ameliyat olmak istiyor ki?
Çocuğumuz doğana kadar ne olacaksa olsun artık dayanamıyorum diyor. Ve her şey için beni suçluyor.
Tamam canım sen de öyle kendini üzme tamam hadi.
Ben yarın onunla konuşurum.
E sen de kendini koy verme da.
Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar.
Anne, ben onu kaybetmek istemiyorum. Ben ne yapıyorsam onun için yapıyorum.
Tamam. Hadi hallederiz.
Ne oldu ana? Neymiş şu konuşacağın önemli mevzu?
Öpün bakayım elimi. Öp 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 öp. Öp.
Hayır mı ana, ne oldu?
Ya bir otur şöyle ya. Evet. Çocuklar ben çok düşündüm. Nasıl ayakta kalırız, kendimizi nasıl kurtarırız çok düşündüm.
Kız anam ne oluyormuş ya?
Dünya dünya değişiyor. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Herkes güçlünün tarafına geçiyor. Ağalıklar, beylikler birer birer yıkılıyor.
<laughs> Kız ana, Möhteber ananın konuşmasını mı dinledin? Ağalıklar, beylikler.
Bakın, Şirin bile Möhteber'in tarafını seçti. Sebep?
Sebep?
Sebep çok basit. Kendi çıkarı için. Anladı Möhteber'in güçlü olduğunu, onun tarafını seçti. Ya.
Anam sen bizi gece gece buraya neye çağırdın?
Gözünüzü açmak için çağırdım Afet. Sen bana baksana. Sen bu hayatta ne olmayı düşünüyorsun? Ha? Ağa olamadın, baba olamadın. Gökhan sen bu hayatta ne olacaksın?
Hayda! Ana nereden çıktı şimdi bu konu?
Bak ben her şeyi düşündüm. Senin elinde bir mesleğinin, bir işinin olması gerek. Bu yüzden de yarından tezi yok, Möhteber ablamın destekçisi olacaksın, tamam mı?
Allah Allah! Saçmalama ana. Niye durup dururken Möhteber anayı destekleyeyim ki?
Durup dururken değil Gökhan.
Ya?
Sen onu destekleyeceksin, o da seni zabıta müdürü yapacak.
Zabıta mı? Vallahi.
Vallahi gittim kendisiyle konuştum, sözünü aldım. Ben başkan olur olmaz Gökhan'ı zabıta müdürü edeceğim dedi ya.
Ben de sırf bir müdürlük için babamı satacağım öyle mi?
He, satacaksın tabii. Baban şimdiye kadar sana ne verdi Gökhan? Holdingin başına mı geçirdi? Ayu. Aşiretin başına mı geçirdi? Ayu. İşte bu yüzden sen hep küçük kaldın.
Olsun. Babam o benim babam. Sırf bir müdürlük için böyle bir şey yapılabilir mi ya? Hayatta yapmam.
La yapmayacaksın da ne yapacaksın ha? Sen hep bozokların koçuyu olarak mı kalacaksın Gökhan'ım? Tamamdır ana. Biz varık. Biz de gayrı bir möhtebercik. Biz de bir pambık leydik.
Olmaz diyorum, anlamıyorsunuz mu? Olmaz. Çıkarın şu saçmalığı aklınızdan ya. Allah Allah.
Afet,
He ana.
top sende yavrum. Bütün cazibeni kullanarak kokanımı kıvama getireceksin, tamam mı?
O iş bende ana. Sabahına hazır evelallah.
Aferin kızım.
Ay ben bismillah anamın yanında hallere gel.